Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Binance'in yeni listelemiş olduğu Pendle'ı konuşuyor olacağız. Pendle nedir, ne işe yarar, bunu konuşacağız. Sonrasında ise Launchpool'a nasıl katılım sağlayabilirsiniz, bunu anlatıyor olacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Evet, Binance e, Launchpool'u şu anda ekranda görmüş olduğunuz tweette paylaştı ve Pendle'da listeleyeceğini duyurdu. Pendle bugün yani üç Temmuz'da saat e, Türkiye saatiyle saat birde listelendi. Peki sonrasında ne mi oldu? Fiyatında çok ciddi bir yükseliş yaşadı. yüzde otuz beşin üzerinde bir yükseliş yaşadı ve iki sene sonrasında tekrardan bu seviyelere çıktığını söyleyebiliriz. Zaten listeleme haberinin arkasından ne kadar sert bir şekilde yükseldiğini de görebiliyoruz. Sonrasında bir düzeltme de yaşadı. Şimdi biraz Pendle'ı konuşalım. Sonrasında neler yapabilir bunları konuşalım ve sonrasında da bu Launchpool'a nasıl katılım sağlayabilirsiniz, bununla ilgili biraz konuşalım arkadaşlar. Pendle'a bakacak olursak yatırımcılara bir varlığın gelecekteki getirisine erişim sağlayan tokenize bir getiri protokolü olarak geçiyor. Diğer tokenize getiri protokollerinden farklı olarak Pendle zamanla azalan otomatik piyasa yapıcısı özelliği ve diğer getiri bileşenleriyle benzersiz olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir ilk olduğunu söylememiz mümkün. Ee, biraz daha özetleyecek olursak şimdi ilk olarak Ethereum blok zinciri üzerinde E R C yirmi standardında oluşturulmuş bir token ve merkezi olmayan e, finansman altyapısının bir parçası olarak geçiyor. Baktığımız zaman biraz daha e, Türkçeleştirerek coin'i anlatacak olursam, örneğin bir coin satın alacaksınız ve bu coin'e uzunca bir süre yatırım yapmayı düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, hodl etmeyi düşünüyorsunuz. Ben bu coin'i üç sene beş sene satmam gibi düşünüyorsunuz. Bu proje size şu imkanı sunuyor. Örneğin X kripto parası şu anda yüz dolardan işlem görüyor. Diyor ki sen bunu benden al, ben bunu sana bir sene sonrası doksan dolara satmış olayım veya iki yıl sonrası seksen dolara gibi özellikler sunabiliyor. Bu özelliğiyle de bir ilk olduğunu söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten özel bir proje olduğunu da söyleyebiliriz bu bağlamda. Ciddi manada uzun vadede yatırım yapıyorsanız aslında denenebilecek, mantıklı olabilecek bir yöntem olduğunu da söyleyebiliriz. E, şu anda sıfır nokta doksan beş dolardan işlem görüyor. bir nokta dört dolar seviyelerine kadar yükseldi gün içeri-, gün içerisinde Binance'in bu listeleme haberiyle birlikte şu anda iki yüz yirmi sekiz dolardan e, işlem gören bir token arkadaşlar. Şu anda da gördüğünüz gibi yüzde sekseni dolaşımda bulunan bir kripto para ve yüzde iki süreklilik, sürekli bir enflasyona sahip olduğunu da söylememiz gerekiyor. Market cap'i değer, market cap değerimiz vesaire de burada yer alıyor. Twitter hesabına da bakacak olursak yanlış hatırlamıyorsam kırk beş bin takipçisi vardı.
Evet, kırk beş bin takipçisi var. Hani sıralaması için çok iyi diyemem. Çok kötü de değil ama daha iyi olabilir. Bu listeleme haberiyle birlikte de zaten daha da adını da duyuracağı için muhtemelen sosyal medya hesaplarında vesairede büyümeler yaşanacaktır diye düşünüyorum. Hemen buradan A T H'ını da hızlı bir şekilde inceleyelim. A T H'ını iki sene öncesi gerçekleştirmiş üç nokta seksen iki dolarla ve şu anda bu değerden yüzde yetmiş dört geride bulunuyor. Listeli olduğu borsalara da bakacak olursak Binance'de zaten yeni listelendiğini söylemiştik. KuCoin'de, Gate nokta i o'da, Bybit'te, M X C'de birçok farklı borsada da listeli diyebiliriz arkadaşlar. Token'ın geleceğiyle ilgili konuşacak olursak bu elbette ki birçok farklı faktöre bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bağlı olduğu faktörlerden bir tanesi bana sorarsanız DeFi sektörünün büyümesiyle alakalı. Yani DeFi sektörü ne kadar büyürse bu projenin de kendisini büyütme ihtimali, kendisini geliştirme ihtimali o kadar fazla olacaktır. Adını daha fazla duyurabilir. Ee, nasıl ki meme coinlerde geçtiğimiz dönemlerde, geçtiğimiz aylarda bir furya başlamıştı, bir trend başlamıştı ve çok sert yükselişler yaşamıştık. Bunun dışında yine geçtiğimiz aylarda yapay zeka coinlerinde nasıl yükselişler yaşamıştık. Birçok farklı yapay zeka coin'i çok ciddi yükselmişti. DeFi sektörünün de gelişmesiyle birlikte Pendle'da daha yukarı seviyelere ilerleyebilir. Tabii ki sadece DeFi sektörüne de bağlı değil, projenin kendisini de geliştirmesi gerekiyor. Benzersiz özellikler, hizmetler getirmesi gerekiyor. Kullanıcıları daha fazla kullanıcı dostu olması gerekiyor. Bu tarz adımlar atıldığı takdirde de fiyatı daha da yukarı seviyelere elbette ki gidebilir. Evet, şimdi gelelim bu Launchpool'a nasıl katılım sağlayabiliriz? Biraz da onunla ilgili konuşalım. Etkinlik sayfasına gittiğimiz zaman etkinliğimizin bu gece başlayacağını görüyoruz arkadaşlar. Etkinlik dört Temmuz'da başlayacak. Türkiye saatiyle gece saat üçte başlıyor olacak. Etkinliğin detayları, bütün detayları burada da zaten paylaşılmış. yirmi beş gün boyunca bu etkinliğe katılım sağlayabiliyorsunuz. B N B ve T U S D havuzları var. Bu havuzlarda stake ederek para kazanabiliyorsunuz. Launchpool'un ne olduğunu kısaca anlatacak olursak, cüzdanınızda tutmuş olduğunuz B N B'lerle veya T U S D'lerle birlikte bu etkinliğe katılım sağlayabiliyorsunuz. Kesinlikle bu stake ettiğiniz meblağdan azalma olmuyor. Stake'iniz karşılığında size e, coin hediye ediyorlar. Coin ödülü yatıyor. Pendle olarak ödüllerimiz yatıyor olacak. Ödüllerimiz ise yanlış hatırlamıyorsam saat başı yatıyor olacak ve evet, havuz bakiyelerin anlık görüntüleri S S olarak alınacak şeklinde paylaşılmış. E, dediğim gibi coin'inizden hiçbir şekilde azalma olmuyor. Sadece stake ediyorsunuz ve ödül kazanıyorsunuz sürekli olarak. E, bu ödül sürekli olarak hesabınıza yatıyor ve istediğiniz zamanda e, spot hesabınıza talep edebiliyorsunuz bu ödülleri. E, bunun dışında da örneğin bu, e, cüzdanınızda tuttuğunuz B N B'lerle bir işiniz çıktığı takdirde de onu da çekebiliyorsunuz. Yani stake'i bozabiliyorsunuz.
Ve önceki ödülünüz de yatmış oluyor. Hiçbir şekilde yine azalma olmuyor arkadaşlar. Burası da etkinliğin ayrıca güzel bir kısmı. Etkinliğin yüzde seksenlik ödül havuzu B N B ödül havuzunda yer alıyor. yüzde yirmilik kısmı ise T U S D ödül havuzunda yer alıyor. Launchpool kapsamında dağıtılacak ödüllerse toplam token arzının toplamda yüzde ikisine tekabül ediyormuş arkadaşlar. Bu detaylar da burada paylaşılmış. Ee, zaten genel olarak etkinliği aslında bu şekilde anlatabiliriz. Katılım için ne yapmanız gerekiyor? Elbette ki bir Binance hesabınız olması gerekiyor. Açıklamalar kısmında bizim komisyon indirimli Binance linkimiz yer alıyor. Oradan Binance'e kayıt olabilirsiniz ve rehber videolarımız da yer alıyor. Onları da izleyerek, e, kayıt K Y C işlemlerini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ve para yatırma işlemini de gerçekleştirmeniz gerekiyor. Elbette ki cüzdanınızda B N B veya T U S D tutmanız gerektiği için bu işlemleri nasıl yapacağınızı zaten diğer videolardan öğrenebilirsiniz. Sonrasında Launchpool'a nasıl katılabilirsiniz? Hemen Binance'in ana sayfasına geldiğiniz zaman üst kısımda kazan sekmesi yer alıyor. Buradan, e, Launchpad'e tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Launchpad'e tıklıyoruz. Sonrasında açılan bu sayfada şu anda da gördüğünüz gibi, e, Pendle yer alıyor. Yakında başlayacağı yer alıyor. Akşam, e, dokuz saat sonrasında etkinliğin başlayacağı burada gözüküyor. Buraya tıklayarak hangi havuza tıklamak istiyorsanız, hangi havuza katılmak istiyorsanız ona tıklıyorsunuz ve, e, cüzdanınıza tuttuğunuz bakiyeyi stake ederek bu etkinliğe katılmış oluyorsunuz. Sonrasında eğer parayla işiniz çıktıysa çekmek istiyorsanız spot hesabınıza da yine aynı yerden giriş yaparak stake'i bozabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde aslında, e, katılım sağlayabiliyorsunuz etkinliğe. etkinliğe. E, buradan katılım sağlayabiliyoruz. Şu anda, e, etkinlik aktif olmadığı için katılım sağlayamıyoruz. Örnek olması için eski etkinlikten gösterecek olursam bu etkinlik de hala devam ediyor bu arada. beş gün sonrası sona erecekmiş Maverick Protokol. Bunun da videosunu yine çekmiştik. Aynı şekilde katılım sağlayabiliyorsunuz. Hemen stake'e de basıyorum ve burada şu anda giriş yapmamı istiyor. E, giriş yapamıyorum şu anda video içerisinde olduğum için. Burada zaten cüzdanınızda tuttuğunuz bakiyenin belirli miktarını seçerek arkadaşlar stake ediyorsunuz ve bu sayede de, e, karşılıksız bir şekilde para kazanmış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Pendle Binance'de yeni listelendi ve fiyatında çok ciddi yükseliş yaşadı. Pendle nedir? E, nerelerden satın alınır? Bunlardan bahsettik. Binance'in Launch Pool'una nasıl katılabilirsiniz? Bunlardan bahsettik. Pendle ile ilgili sizlerin görüşleri nelerdir? Bunları da merak ediyorum. Yorumlar kısmında lütfen görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca gelecek videolarda ne tarz içerikler görmek istiyorsunuz? Onları da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Benim bu videoluk anlatabileceklerim bunlardı. Kanalımızda kripto paralara dair birçok farklı içeriğe yer veriyoruz. Sizler de tüm içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca bize destek olmak için videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakabilirsiniz. Öyleyse bu videomuzun sonuna gelmiş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.